Trade atmak zordur dostlarım. Fakat day trade ise tam bir savaş alanıdır. Ve bu savaşa başlamadan önce elinize gerçek bir kılıç alıp düşmana saldırmadan önce ne yapmanız lazım? Doğru eğitildiğinizden emin olmanız lazım. Kısa bir mola. Bu videonun 40 dakika ve daha detaylı halini kanalda bu videoda bulabilirsiniz. Çünkü bu işleme girdiğiniz zaman sadece fiziksel bir savaş vermiyorsunuz. Aynı zamanda psikolojik bir savaş veriyorsunuz. Sizin orada özgüvene ihtiyacınız var. Odaklanmanıza ihtiyacınız var. Kafanızı toplamanıza ihtiyacınız var. Hep söylüyorum dostlarım, market hep aynı hareketleri yapacak. Bakın ben bu işi öğrendiğim zaman şöyle muhabbetler vardı. Ya market aynı hareketleri yapmayı bırakırsa, ya marketin algoritması yarın değişirse. Dostlarım değişmedi ya. Değişmedi, değişmeyecek de. Niye acele ediyorsun ki? Ben korkuyordum değişecek diye. Emin olun ben aynı duyguları yaşıyordum şu an seninle. Ama Scalper Hasan'ın garantisi ve sen o savaşa çıkarken senin çok güçlü kozların olsun istiyorum. O yüzden rahat ol. Algoritma hiçbir şekilde değişmeyecek. Savaşa başlamadan önce bol bol backtest at. Demo hesaplarına işlem al.